Ve Bartu da polis oldu. Herkese merhaba. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bizi ilk kez izleyenler için benim ismim Merve.
Benim ismim Bartu.
Bugün cumartesi ve bu hafta sonu Hollanda'da karnaval kutlamaları başladı. Bu karnaval aslında sadece Hollanda'nın güneyindeki Limburg ve Noord-Brabant yani Kuzey Brabant bölgesinde kutlanıyor. E, aslında bu karnaval pagan ve Hristiyan kültüründen doğmuş bir gelenekmiş. Her sene bu dönemde kutluyorlar. Ee, herkes böyle farklı farklı kıyafetler, kostümler giyiyor. Değişik makyajlar yapıyorlar. Biz henüz canlı canlı görmedik. Şu anda merkeze gidiyoruz. Bir hareket var mı diye görmek için.
İnsanların nasıl kutladığı şey aslında kışın bitişi ve yazın gelişi. Yani karanlık günlerden aydınlık günlere geçişi kutluyorlar.
Duyduğumuz kadarıyla çok fazla içip partiliyorlarmış. Aynı zamanda bu giydikleri e, kostüm ve kıyafetlerle de kendi özgüvenlerini ve kimsenin e,
Ne düşündüğünü umursamamalarını.
ki aynen kimsenin ne düşündüğünü umursamadıklarını ve herkesin e, kendi istediği gibi giyinebileceğini, kendi istediği gibi davranabileceğini e, vurgulamak için yapıyorlarmış.
Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Cause I've been living life right like I could just die any minute.
Evet, merkeze geldik şimdi. Ee, alışveriş caddesinde tabii herkes kostümlü değildi. Normal alışverişe çıkmış insanlar da vardı. Ama yani zaten dediğim gibi herkes kutlamıyor bu karnavalı. Ama şu an saat kaç?
Saat üçe çeyrek var ve bu insanlar son birkaç saattir içmeye başlamışlar bile. Ve akın akın da kostümlü insanlar şu an az önce geçtiğimiz parti meydanına geliyorlar. Solo diye bir e, mağazaya geldik şimdi. Burada her türlü ıvır zıvırı bulabiliyorsunuz ve şu anda burada da bir sürü karnaval aksesuarları, kıyafetleri var. Çekil. Ne kadarmış bunlar?
on iki euro.
Değişik değişik oyunlar var. Bir pong seti. iki üç katlı bir mağaza burası. Şimdi üst kata çıkıyoruz. Bu arada Hollanda'da maske bugün itibariyle kalktı. Artık toplu taşıma hariç e, maske kullanılmıyor. Evet. Bu taraf parti malzemelerinin olduğu taraf. Her şey var. Oldu işte. Evet.
Kostümümüzü bulduk.
Karnavala hazırız. Şu taraf kalabalık bayağı.
Bir tane de şundan taktım mı? Okey işte.
Aynen, bir de böyle şey takalım sana.
Benden benden.
Sen hazırsın. Bu taraf kalabalık bayağı, aksesuarlar var galiba. Maskeler var. Evde vardı böyle bir maskem. Keşke getirseydim. <laughs> Renkli çorap.
Evet.
Yani yarın falan ben de giyeyim böyle bir şey diyeceğim ama renkli çorap ben donarım.
Geçirdi altına al. Ben de. Gördün mü?
Gördüm. Kızıl derili aksesuarları var. Peruk. Aa, tütü etekler.
Evet, Solov'dan çıktık şimdi ve kendimize aksesuar seçtik. Madem herkes e, bugün istediği gibi takılıyor, ben de kendime böyle gezme hakkı verdim. Ve Bartu da polis oldu. Hollanda polisi. Şeyi de var, telsizi de var.
Gayet anlaşılır tamam.
<laughs> Pikachu olmuş sağdaki.
Ama kuyruğunu yapıştırma.
<laughs>
Öbürleri de muz olmuş.
Down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Flashing red lights, driving at night, window this ride, feeling alive. Nothing in sight, forever in flight. Follow those lines, we'll make it this time. Blurry street lights, work as a guide to memories that we're making tonight. Oh yeah, we'll make it tonight. Yeah. I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life like I got nothing left to prove. No end in sight, just always staying on the move. I'll go all night, if that's just what I gotta do. Life's too short to care about what you can't afford. Memories are in what you explore.
Acıktık biraz, patates aldık şimdi. Bu arada şunu öğrendik markete girdiğimizde. Ee, bu hafta merkezde e, teneke ve cam şişeden bira içmek yasakmış. O yüzden herkes plastik bardaklarda falan içiyor.
Bira değil yani genel olarak kutu, kutu, kutu ve cam yasak.
Ha, evet, alkol yani. Evet.
Alkolle alakalı değil.
Tamam, ben de onu dedim. Kutu ve cam şişede bira içmek yasak.
Su içsen de yasak.
Just don't be ignored. Go ask for more, go ask for more. Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I want.
Evet, biz şimdi eve dönüyoruz. Akşam olmak üzere ve merkezde de artık partinin dozu bu saatlerden <laughs> itibaren artmaya başlayacak muhtemelen. Çok kalabalıktı merkez. Herkes gerçekten kostümlüydü ve kostümlü insanları, partileyen insanları izlemek çok zevkliydi. Seneye daha hazırlıklı, biraz daha hazırlıklı olmayı planlıyoruz. <laughs> Bu sene bunlarla idare ettik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. <laughs>
Kayıtta mıyız?
Evet.